Dinliyorum seni.
Anlatacak bir şey yok.
Ebru, dinliyorum seni.
Ben konuşmak istemiyorum.
Ben konuşmanı istiyorum. Nasıl bu kadar aptalca bir şey yaptığını anlatmanı istiyorum.
Peki sen beni nasıl bu kadar aptal yerine koydun?
Benimki çok basit. Baban hainin tekiydi. Bu senin suçun değil diye sustum ve üstünü kapattım.
Sana niye inanayım ki?
Çünkü kaybedecek şeyi olan insanlar yalan söyler. Benim yok.
Beni kaybetmekten korkmuyorsun yani.
Arkadaşımın gözünün içine bakarak kurşun sıkıyorsun. Sonra da seni kaybetmemden korkmamı istiyorsun. Korkmalı. Biri korkmalı. Bu da sensin. Bence seni öldürmemden korkmalısın.
Korkmuyorum.
Korkmazsın tabii. Karnımda çocuğumu taşırken hiçbir şeyden korkmazsın. Arkadaşıma kurşun sıkmaktan da korkmazsın. Sana kim Abdülhey'e bunu yapmanı söyledi?
Kimse söylemedi.
Ebru! Seni bu aptal tuzağa düşürenleri görmedin mi? Seni nasıl oyuna getirdiklerini görmedin mi? Bütün dertleri benim canımı yakmak. Sen buna nasıl alet olursun?
Bunları şimdi anlatacağına zamanında anlatsaydın.
Neyi ne zaman anlatacağımı sen bana öğretemezsin.
Ne yapacağımı da sen bana öğretemezsin.
Karnındaki çocuğa dua et.
Karnımda çocuk mocuk yok.
Ne?
Çocuk mocuk yok. Aldırdım çocuğu. Babamın katilinin çocuğunu mu taşıyacağım?
Eşyalarını topla, defol evimden.